Merhaba arkadaşlar, ben Leaflook.
Ben de Kraliyet.
Ve bugün Sade Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Evet, bugün geçen bölüm söylediğimiz gibi ev yapacağız.
Ev yapacağız. <clears throat> Şimdi eşyaları falan toplayacağız mı?
Aynen, toplayalım ya. Lazım olur yani.
Kapıları alıyorum.
Chest'in içinde önemli olan şeyleri alalım sadece.
Chest'i de al.
<coughs> Öyle chest ya. Nasıl yapacağız ki? Ben chest'ten
Ve texture pack kullanmayacağım ya. Default çekiyorum.
bence de.
Yani anlamayanlar falan oluyor çünkü. Al al. Seedlerini ya bırakın. Al direkt ya, ben alıyorum hepsini, boş ver.
Yeter bu kadar.
Aynen, hadi gel. Bu tahtaları alıyoruz mu?
Şimdi biraz, evet, yemekler bende var.
Almayalım.
Yok, onları almayalım. Buradan ağaç kazalım.
Bende de var 16 tane.
Ağaç kazalım.
Şimdi biz sadece sığmalık olarak almıştık o evi. Beyaz beyaz kesmiyoruz değil mi? Beyazları dışı.
Beyaz da sadece yer zemini falan yaparız hani hoş dursun diye.
Tamam, sen al o zaman. Evimizi yani baştan yapacağız. Sürekli o evde takılacağız. O yüzden
Aynen. Yani öyle geniş bir alana yapacağız çünkü etrafına güzel şeyler, yapıtlar falan yapmayı düşünüyoruz.
yani şimdi ilk başta küçük yapacağız evi. Daha sonra ölümüne büyüteceğiz, ölümüne.
Timber mod mu var lan? Burada ağaç kırılmış da hiç yani almamışım yüzden.
Aa, envanter doluymuş lan.
<laughs> Dedim Timber mod mu girdi? Ya sanki sana bir şey fark etmez de.
Doğru söylüyorsun. Ben beyaz kesemeyeceğim. Benim envanter dolu. Almaz yani. Ya da alır alır.
Ya at birkaç şeyi.
Alır alır. Olsun, ben siyah kesiyorum. Yani normal normal kesiyorum.
Tamam tamam kes.
Normaller daha iyi. Ve seriyi beğenmediler galiba lan.
Ne?
Seri ama tabii bu seri yani öyle her zamanki çektiğimiz ya da genelde çekemediğimiz, ikinci bölümde kapattığımız seriler gibi olmayacak. Yani bu seri devam edecek.
Aynen.
Şey yapmayın. Korkmayın.
Neden beğenmediler dedin?
4 tane dislike gelmiş. Ya da bana gıcık olan insanlar var ki bayağı var.
Kla. <clears throat> Kla.
Ne? <laughs> Evet, o ve adamları genelde. Ya da önceki videoda ismini söylediğim veletler.
L. L.
Aynen. Yani veletler derken de kimseyi tabii ki de küçümsemiyorum. Velet benim buradaki velet demedik amacım yani hayır hayır, oha lan.
Ya bırak be, küçümse hepsi şerefsiz. <laughs>
Onları demiyorum ben, hayır. Şimdi benim buradaki velet teki anlam açık.
Zaten anlamadı onlar ki yani kimi kastettiğimizi.
Yani ben küçük arkadaşlarımıza buradan tabii ki de bir şey laf yapmıyorum yani. Onlar benim için velet değil. Velet yani velet bir davranış şeklidir benim için. Yani küçüklere bir şeyim değildir. Anlam yoktur yani. Anlam bağlamadım. Tabii ne diyorum ben, konuşuyorum salak salak. Şey, hiç kimse dinlemedi. <laughs> Hatta belki de videoyu ileri sardılar.
Kaç şey oldu?
Ne?
Odun.
Hani ikisi de yakın oluyor.
Kaç tane var toplam?
İşte bir 17 tane, 22 işte, aynen 25. Bir stack bir de 25. Hadi gidelim artık bataklığa doğru. Oraları boş alan vardır.
Girdik. Ya bataklığa yapmasak mı? Daha ya büyük geniş bir alana yapmak istiyorum.
Tamam tamam, geniş alan yapalım.
Bekle ben biraz daha toplayayım. Bende de 2 stack olsun.
Ben de iki stack olsun.
Hatta ben 2 stack 8 tane bir de 24 tane birchwood var. Yeter yani bence.
Bridgewood. Vurt.
Bir, birch.
Vurt. Vurt bana.
<laughs> Birchwood.
Tamam.
Hadi ben bitirdim.
Ha şurada çöl var. Bende 49 tane var. Bir tane daha toplayayım, 50 olsun ya. Yani, manyağım biraz azıcık.
Ve Iron Sword yaptım kendime, Doğukan'a yapmadım. Haha.
Bende de Wooden Sword var kanka. Neredesin? Çöl var. Çöle doğru gel.
Neyse
İstiyorsan.
gördüm şöyle. Oraya gidelim hadi. Da seni göremedim sanki.
Ben seni gördüm. Gel gel, dur dur. O taraftan değil. Ya da o taraftan mı?
Şöyle burada.
Ben de geliyorum. Tamam tamam, arkandayım.
<clears throat> X'e basarak gidiyorum da ben bak belki şey vardır.
Havuç yemem lazım. Koşamıyorum.
Yemek var bende bayağı.
Tavuğu geberttin.
<laughs> Bunun peşinden koşuyorum şu an.
Bunu gördüm. Şurada bir tane tavuk var.
Aa,
Ben alamıyorum. Sen bak, şurada var. Ağacın altında var.
aldım aldım. Hadi gel.
Hadi gidelim. Gel gel. Takıl peşime. Takıl peşime Georgie.
İnek, inek.
Ben yumurtalı topluyorum.
Topla topla. İnek falan öylece zaten geldik ya.
Abi village var. İlk geldiğimiz village mi? Evet.
Evet.
Yağmalamışız belli. Şöyle village'in yakınlarına mı yapsak acaba?
Dur şu inekleri de öyle. Ya buralara yapmasak mı ya? Ben çok garip
Çöle yapalım. Çölde güzel olur ya. Başka açık alan yok.
olur.
Çöl çünkü güzel olur yani. İstiyor musun? Olur mu?
Fark etmez de yani bayağı açılacağız zaten.
Ama mağaralara falan uzak olacak ya.
Aynen. Zaten gel gerçi evin içine de açarız. Neredesin?
Ne tarafa doğru gidelim?
Beni takip ediyor musun? Aa cadının evi var. Gel.
Nerede lan?
X'e bas göreceğim.
Kılıcım yok. Ha gördüm.
Bende var, rahat ol.
Gördüm pompa. Sen beni korusun.
O zaman bekle bir gel. Yanıma gel.
Geldim.
One minute.
Ben de yalnız her envanterim tamamen dolu. Bir dakika, birkaç bir şey atayım.
Bir tane şey atsan yeter.
Aa, tamam. Dur. Black wool var. Ya barut var lan, barut atayım. Bir de rotten flesh, tamam at.
Al al.
EYV pompa.
Lan ben attım kılıcımı. Yalnız ölebilirik. Ölebilirik.
Zırhımız falan da yok. Direkt cadıya dalıyoruz. Ve ben bobbing'i açtım. Bobbing'e alışmaya çalışıyorum. <laughs> Biliyor musun? <laughs> Yani bobbing daha güzel gözükür dedin. Ve alışmaya çalışıyorum bobbing'e. Cadı içeride mi lan? Kapıyı çalmadan girme kanka. Ayıp etme. Oh. Giriş mükemmel. E cadı nerede?
Ya cadı olmayabilir. Kaldronu alalım biz. Kaldron önemli.
Kaldron aynen çok önemli bir şey. Bir şuraya şey olacak ya, bir dakika dur. Onu alacağım.
Aynen. Aa,
Aldım. Hadi gel.
ne tarafa?
İlerleyelim şöyle dümdüz.
<laughs> Hala bobbing'e alışmaya çalışıyorum. Çok değişik bir şey.
İnek kese kese gidelim işte. Baksana. Oha.
Abi. Aa, hayatımda yani daha ikinci kez falan kullanıyorum bobbing'i, biliyor musun? Ben itemları alamıyorum. Sen al.
Okey.
Ağzıma kadar doldum. Alıyor.
Aslında böyle paket gibi bir şey olsa hani onun yanında taşıyabilsen, içine item koyabilsen.
Alıyor mu? Alıyormuşum galiba. Backpack mod. Bak burada bir tane mağara var.
Belki backpack kurabiliriz ya olursa hani.
Ha, yaparız ya. Hadi nereye yapalım evi? Artık ev yapalım, akşam olacak.
Tam ilerleyelim biraz daha. Şuradan şöyle dümdüz.
Abi buraları full bataklık ya. Bak X'e basarak gidiyor.
Vadi var.
Aha, vadi var.
Bak yeşil alana geldik gel.
Vadiye gidelim.
Yok yok, yok, yeşil alana geldik.
Vadinin yakınlarına yapalım.
İleride yeşil alan. Dur, ya zaten o yeşil alana yapacağız. Düzlük var gördün değil mi?
Gördüm gördüm. Dağlık.
Extreme Heal miydi neydi işte.
Herhalde. Aynen evet.
Ben de sapling var mı sende? Sapling atma.
Var sapling.
Lazım olacak çünkü.
Oy oy oy, FPS'm düştü, ne oluyor lan? Oy. Yeter artık. Ev yapalım. Öldürme yani. Yemeğimiz zaten bol.
Şöyle yukarılara mı yapsak? Nasıl güzel böyle bir ev.
Lag var galiba birazcık ya.
Bende yok.
Tamam. Çıkalım yukarıya yapalım olmazsa ya da şu iki dağın arasına yapsak.
Şuradan yok, gel gel şuradan gel.
Yukarıya açık alan yapalım ya.
İşte ben de o yüzden.
Hemen böyle dağlara yapıt yapmayı daha çok seviyorum. Böyle köprü möprü yapıyorum. Çok çok eğlenceli oluyor.
Şimdi gel gidelim şöyle.
<laughs> Klavye sesin geliyor lan.
Çok tatlı değil mi?
Evet. Ya ben videolardaki klavye sesine cidden çok hasta oluyorum lan. Çok seviyorum klavye sesini.
Değil mi ben de?
Tabii benim klavyeden ses gelmiyor ayrı. Ya gelse de duyulmaz zaten uzak mikrofona. Hadi kanka nereye yapacağız artık?
Yalnız deri bende.
Hadi yapalım bence.
Şuradan dur dur. Düzlük bir alana gidiyoruz şu an.
Akşam oluyor lan.
Yataklar sende.
Küçük bir barınak yaparız olmazsa.
Ya barınağa gerek yok, direkt koyup uyuruz yani.
Ha, gece gece. Sonra bizi öpsünler orada değil mi?
Olmaz ki bir şey. Direkt uyanıyoruz.
Olsun, ben korkarım. Ben yere kazar yatarım orada.
Düzlük arıyorum, düzlük yok.
Düzlüğe gerek yok artık ya. Lan. Oğlum bak akşam oluyor.
Geliyorsun değil mi?
Akşam oluyor.
Koy yatakları.
Peşin.
Koy yatakları yere.
Şimdi yatılıyor mu? Bekle. Şimdi yatılır mı ki?
Yatılır yatılır.
Gel.
Koy. Şlak.
Şılak.
Zaten evi yapıp içini düzenleyip kapatacağız. Çok uzun süreceğini sanmıyorum.
Aynen, bu bölüm sadece ev yapacağız. Al sen de kalsın yataklar.
Alabilsem.
Envanterim birazcık boş olsun. Ya alamıyorsan tamam, aldım.
Bekle dur atıyorum.
Aldım aldım. Hadi yapalım.
Tamam.
Ya alamam şimdi onları ben.
Gel gel.
Abi Extreme Hills'ın oralarda bir tane düzlük var. Hatta bal kabağı da gördüm. <laughs> Bu resmin hep iyiymiş lan.
Buraya yapalım mı?
Oy bir dakika lan dur. Oyun dondu. Lan ne oluyor? Ha tamam.
Buraya yapalım tam şuraya.
Bobbing çok değişik. Yapalım.
Ben biraz dört toplayayım o zaman. Düzleyeyim şurası.
Düzleştireceksin mi?
Aynen.
Ben şu ağacın oraya düzleştireyim ya. Orası daha uygun.
Orası değil bence, buraya yapalım.
Ya öyle uğraşacağına.
Uğraşacağım şimdi kaz şeyle yapmakla.
Ben uğraşırım senin için.
Bana da yapsana. Şurasını dolduracaktım ben sadece ya.
Al. Gel. Lazımsa bana toplayayım dur.
Çiftlikler miflikler yapacağız yani. Ben bile heyecanlanıyorum.
Aynen ben de heyecanlandım. Normalde ben serverlardan sıkılırdım ama bu 1.5.1 ile gelen yenilikler acayip hoşuma kaçtı ya.
Aynen aynen.
Yani yoksa ben oynamayacaktım.
Şey falan hani
Hopper mopper acayip güzel olmuş ya.
<clears throat> otomatik tarlalar.
Ve 1.6'da da büyük ihtimalle at gelecek oyuna. Çünkü Jeb Twitter'ında yayınlamıştı. At atacağım demişti.
Biniliyor mu? Biniliyor mu?
Evet. Evcilleştirip binilebiliyor. Ya at koyacak ya da sarışın kız ekleyecek oyuna. Çünkü atın yanında sarışın kız vardı. <laughs> İnsan güzel şeyleri unutmaz.
<laughs> Ya.
Şunları kır lan, üstlerine koyma direkt. Belki seed çıkar. Ama seed bayağı var.
Bir stek var, bir stek.
Tamam tamam ben doldurdum doldurdum gel. Kazma.
Tamam.
Hadi yapalım artık gibi.
Bir dakika.
Dönüştürüyor mu?
Evet.
Dur ben chestleri koyayım şuraya da. Chest'e dolduralım itemları. Atmana gerek kalmasın artık.
Bir dakika, ben sınırlarını belirleyeyim evin.
Tamam sen belirle. Chest'i sonra kaldırırız, fark etmez.
Büyük yapıyorum biraz.
Abi şimdilik birazcık yani bitirebileceğimiz gibi yap da. Zaten büyütürüz biz evi.
Ya bitmezse ikinci bölüme bitiririz ya.
Evi zaten büyütürüz.
O chest'i oradan alman lazım yalnız.
Ney? Ney?
O chest'i oradan alman lazım.
Ya chest'in ya böyle daha cool oldu. Boş ver. Yer kaplamaz. Çaktın mı?
Bu kadar büyüklük yeter mi? Zaten odalara böleceğim.
Bunu mu odalara böleceksin?
Evet.
Bunu.
Evet.
Küçücük lan bu.
Nesi küçük lan? Bir dakika dur, öyle almayacak zaten, bekle.
Bak.
Bir tane odun şey atar mısın bana, balta?
Yok ki. Kırıldı benim baltada. Böyle olsun, kırma onları.
Bende var mı zaten?
Okey. Kırma onları. Yani duvar gibi gözükür.
Okey.
En azından chest yer kaplamaz. Dolduruyorum o zaman, duvar çekiyorum.
Doldur doldur.
Daha da büyütürüz evi ya. Bu kadar küçük kalmaz. Çünkü bu ev küçücük olmuş.
Büyüteceğim büyüteceğim ben şimdi bekle. Geber beynek be.
Ha sen sadece bir odayı mı yapsan acaba?
Aynen. Ya hayır hayır. Dur oraya dur, üstüne çıkma, dur daha çıkma. Bir şey göstereceğim. He diyeceksin öyle miydi?
He öyle miydi?
Hayır.
Şimdi değil mi? Şimdi ne zaman diyeceğim söyle bak.
Birazdan bekle.
Tamam. İki gecedir şimdi ev yapmak için uğraşıyoruz. Ev yapmak için doğdular.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Ya ev yapacaklardı ya öleceklerdi. Ama benim makasım var ya. Makasımla oynamak istiyorum, bekle. Gel buraya inek, seni tıraş edeceğim, gel. Bunlar tıraş olmuyor.
Şu an nasıl? İyi mi?
İneklere sütü vereceğim ağızdan. Evet güzel. Hadi çekelim artık duvarları.
4 kat olacak toplam. Biz bunu ikinci katta çekeriz belki.
Çekeriz ya, ikinci katı çekeriz ama şimdi çekmeyiz.
Yok yok yok.
Dört kat mı?
İki kat daha çık bunun üstüne, iki kat daha çık işte. Neden sınırları falan belirleyeceğim dışarıdan. Sen yerleri bir foot'la kaplarsın.
Ayarlarız.
Ben orada dışarı ayarlarım. Elimizde yelek var.
Evimizde... <laughs> Hey fuck you inek.
Yukarısında merdivenlere falan ayarlarım ben.
Ayarlarız ya. Evi yani ev sende. Ne demişler?
<sighs>
Ne diyeceğim anladın mı? Kapat üstünü. Nasıl kapatacaksın? Yani sen tarzını belirle, ona göre ben kapatırım.
Şöyle kapatırız ya. Yeter bu zıplama uzaklığı bence iyi.
İyi tamam, kapatıyorum o zaman. Kapılar şeyde, chest'te.
Okey.
Of eve bak be, müthiş olacak. Odalara böleceğiz. Şunun odası, bunun odası. Oh oğlum ya çok heyecanlandım lan. İlk defa bu Survival serisine bu kadar aşık oldum.
Yine chest oradan alacağız. Çok bozuk o chest.
Güzel duruyor işte ya. Yer kaplamıyor.
Hayır. Hayır.
Ya al o zaman bana içindeki itemları falan. Uğraşmamak için koydum.
Ya uğraşamam.
Ben de uğraşmamak için koydum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 1, 14.
O bizim simgemiz olsun orada. Uğraşılmayan chest. Nasıl cool olmaz mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aa, ayrıca ben <laughs> yeni bir ayar keşfettim.
Ayar.
Evet ayar. Artık videolarda yanda siyahlık gözükmeyecek benim videolarımda. Yani benim monitörüm 4'e 3'tü. Çözünürlüğünü ayarladım. Artık basık da çıkmayacak videolar. Yani önceki videolar basıktı çünkü. Anlıyorsunuz mu hani?
Basık.
Basık pompa. Yerleri beyaz şeyle yapacağız değil mi? Birch.
Aynen. Al sen, atıyorum bak yere buraya. Yeter herhalde 30 tane.
Bekle şu çatıyı kapatayım.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yetmez 30 tane büyük ihtimalle.
2, 3, 4, 5, 6. Yalnız şey 30 tane wood. Planks değil.
Ha.
Belki de yetmez.
Yani imkansız yetmemesi.
Yeter la yeter. Belki.
Rahat ol.
Bakacağız.
Rahat ol.
Seviyormuş.
Ne geldi aklıma biliyor musun?
Sen şuraları kassana, bana yardım etsene ya, ben şurayı.
Dışarı.
Torç koy bir de.
Dışarısını kim yapacak?
Dışarısın derken. Sen yapacaksın.
Bilmiyorum.
Ben mi yapacağım bir de?
Aa.
<laughs>
Adam ayar koydu ya.
Abi çok güzel oluyor ev. Hoşuma kaçtı. Şuraya torç koyuversene.
Dışarıdan bak bir de ya. Of.
Ya torcum yok şimdi, salla. Bir de şurayı kazmama yardım et. Chest'i de boşaltırsın bir ara.
Bir dakika. Bende bir tane torç var.
Koy içeriye. Aynen.
Ya sen yap, ben dışarısını halledeyim.
Mikrofonun.
Düştü.
<laughs> Ne yapıyordun mikrofona lan?
<clears throat>
Evet, verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz arkadaşlar. <laughs> Şimdi sesin az geliyor.
Şlak şlak. Şu an
Az. Abi onun ayarını kaçırma işte ya. Şu, az sesin az.
konuşmuyordum ki.
Konuş şu an az.
Hala mı az?
Birazcık daha az.
Şimdi
Çok güzel, tamam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Öksürme hiç. Bu sansürlemez bence.
ya çatıya
Kahretsin, o kadar çok dördüm oldu ki.
beşim.
Evet. Şimdi bu videoyu dislike'layacaklarının şimdi sebebini anladım ben.
<laughs> Dislike'layacakları sebebini al.
Bizim dislike tayfamız var, biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Standart. Standart insanlar. Dislike'çi insanlar.
Adamların işi gücü yok, full dislike atıyorlar lan.
Evet. Onlar öyle ya. Yani bir kanala...
Ya boş ver eğlensinler, boş ver.
Ne? Aynen. Yani adamlar şöyle düşünüyor. Bir kanala abone olduk. Oley. Hani kanal lan. Heh. Kanala abone oldular ya. Niye abone olabiliyor mu? Yeni videoları dislike'lamak için. İlk onlar dislike atıyor. Lan başka Birchwood var mı?
Doğukan, bu chest'i kırmak istemezsin.
Yetmeyecek. Ne demiştim? Yetmeyecek demiştim. Git.
İlla gideyim mi yani?
Evet.
Çok uzakta yalnız.
6 tane kaldı. Fırla. Işınlanırsın yanıma.
Ya sen git bu sefer. Ben çatıyı halledene kadar sen git. Çatıyı da ben yapıyorum çünkü.
O zaman balta ver.
Bir dakika.
Balta.
Al.
Ben de Birchwood var.
O varsa.
Belki chest'te vardır.
Son 6 tane birchwood plank var.
Normal normal odun da topla ha.
Ya odunumuz bayağı var. Bende daha bir stack var.
Daha çatı yapacağım.
Yapmayı ver çatı oğlum, üst kat çıkacağız zaten.
Ya yok ya, bu üst kat çıkmayız buraya.
Üst kat çıkarız. Üst katsız ev olmaz.
Hayır hayır, dinle sen beni.
Üst kat çıkacağız.
Çok güzel bir fikrim var, hayır.
Kendime üst kata oda yapmazsam neyim lan?
Hayır, alt kat çıkacağız.
Üst kat çıkacağız.
Ya şey yapmayı düşündüm ben. Çatı katı.
Ev çok havalı olmuş.
Yok, çatı katı yapmayı düşündüm.
Orası benim odam olacak işte. En yakın birch bakalım nerede?
İkimizin odası.
Hadi bulalım.
En yakın zamanda Nether'a gitmemiz lazım.
Ne?
Glowstone lazım. Çok hoşuma gidiyor.
Vallahi üçüncü bölümde olmaz.
E yani. Akşam oluyor, farkındasın mı? Time set yapayım mı?
Farkındayım. Ve hayır hayır yapma. Ve ben birchwood toplamaya gidiyorum biliyor musun? Yolu kaybettim diyorum.
Biliyorum.
Aa, ben waypoint atmayı unuttum.
Odun topla, odun bitecek büyük ihtimalle.
Ya abi odunları da çarçur etme ya. Lan ne tarafa gidiyorduk? Oğlum ya beni odun göndermeye şey yaptın. Odun almaya şey ettirdin. Tek güvencem şu an iron kılıcım.
Ölmezsin.
Daha bataklıktayım. Bataklığı geçip içinden şey bulacağız. Heh, bataklıkta.
Odun da toplaman lazım şu an.
Ya yarın sabah.
<laughs> Yarın sabah.
Yarın sabah.
Vallahi ben çatıdayım.
Sen çatıdasın. Ben ormanın derinlikteyim. Bataklıktayım lan ben. Oğlum de buradan wish çıkarsa var ya. Aa, lav buldum. Ve creeper. Yanlış yerden gidiyormuşum. Şuradan gideceğiz. Evet, güzel. Yıldızlı bir gece. Bol yıldız. Lan Mertkan gitmedin. Beni gönderdin bak. İneklerle cebelleşiyorum ben şu an.
Diğer bölüm çok odun toplamamız gerek.
Ah skeleton. Hadi vurulmadan kaç şuradan. Allah! Oh, çukura düşüyordum. Oy oy oy, fena kaydı. Beni her an çekmeye hazırlan, tamam mı? Akşam akşam gönderdim.
Çekiyorum.
Hayır lan çekme. Hazır, aa, slime buldum. Öldüreyim mi? Lan slime öldürülmez mi? Öldürülmüyor. Değişik slime. Ölümsüz slime. Slime.
Az bizim evin çatının üstü full canavar dolacak.
Niye torçlamadın?
Çatı katı yapacağız diye.
Ya şu minik slime'ları anlamıyorum ya. Gerizekalılar. Sonuçta vuramıyorsunuz lan. Hani ne sadece iktirmeye yarıyorsunuz. Da iktiremiyorlardı galiba.
Witch'in evine doğru gidiyorum. İnşallah yolda abi.
Ne?
Sen beni çekmeye hazırlan da. Çünkü
Buna hazır değilim.
abi,
Oha, gold setli şu an skeleton. Gold set bak.
skeleton da ben burada skeleton canım.
Dikkat ettin değil mi? Set. Hadi gel teleportlan yanıma ya sen. Fazla uzatmayalım.
Bekle bekle toplayacağım. Hayır toplayacağım. Birchwood toplayacağım. Az kaldı. Az kaldı be. Yapabilirim ben. Çöldeyim. Hadi geliyor, yaklaşıyorum ormana. Işığı gördüm. Skeletonlar da beni gördü. Hua. Abi aim açmış gibiler. Çok çok iyi vuruyorlar ya.
Nodus.
Köye geldim. Hadi artık bir tane. Aha işte. Evet odun. Koştur. Dın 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 dın. Yok. Ne yapayım? Aa yapayım mı?
Aa, yapma.
Testere vereyim mi?
Hmm. Normal odunu toplaman gerek biliyorsun değil mi?
Ya bu gece toplayamam.
Oha be.
Normal odunu her yerde buluruz.
Ya vurmasana.
Kim vuruyor?
Çabuk teleportlan yanıma hadi.
Sike. Daha değil. Daha değil dur. Hazırlan. Son aç.
Skeleton bana vuruyor şu an, yapamam.
3. 1 dediğim zaman çek. 2.
Bekle.
Ve çek. Evet. Geldim. Oh buradayım. Aa, kapı koş. Oh delik deşik olmuşsun ha.
<coughs> Odunlar bitti, haberin olsun ha.
Tamam bende bir stack var. Ay. Abi chest açamadım ya. Lag girdi. Işınlandım ya.
Aynen.
Kusura bakmayın bizim VPS'miz yok. Yani alt tarafı normal bildiğiniz bilgisayardan internet server açıyoruz. Öyle değil mi Mertkan?
Hı hı.
Mertkan sesin az.
Az mı?
Evet.
İyi mi şu an?
Şu an iyi tamam.
Ya benim sesim tabii ki iyi olacak.
Lan ben bunları mı koyuyordum?
Hadi uyuyalım da odun toplayalım sonra diğer bölüm.
Bekle dur. Şimdi bölümü kapatacağım zaten.
<clears throat>
Şurayı bitireyim de artık.
Şu şey şuraya da beyaz koy da direkt kapıyı yerleştireyim hadi.
Tamam çekil çekil. Ve evet evimiz bitti. Yatakları koy.
Yatağa aynen koy şu sende değil mi?
Chest'teymiş.
Chest'teki her şeyi aldır sonraki şey.
Enderman sesi geliyor. Şu nereye koyayım yatak? Al sen koy ayarla.
Ya şimdilik koy ya.
Bunların hepsini yemeyeyim de. Teşekkür ederim sağ tarafı bana bıraktığın için.
Hadi kapatalım.
Evet. İkinci bölümde sonuna geldik. Üçüncü bölümde bizlerle olursunuz inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.